Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor BORA'DAN sosyal medyayı sallayan hareket. Adem'e inat kural mı çiğnedi merak ediliyor. Rakip Ogeday'a elleriyle. Survivor'ın önceki bölümünde kameralara yansıyan bir olay bir anda sosyal medyanın gündemine düştü. Önceki akşam oynanan ödül oyunu Adem Kılıççı ile Bora Edin arasındaki tartışma damgasını vurmuştu. İkilinin sakinleşmesi hayli zaman almıştı. Oyuna sonrasında kalındığı yerden devam edildi ancak Bora Edin'in, Adem Kılıççı'nın aleyhine olacak bir hareket yapması sosyal medyanın gündemine damgasını vurdu. İşte sosyal medyayı sallayan o anlar. Survivor iki bin yirmi iki All Star'da mücadele her kulvarda devam ediyor. O mücadelenin bir sonucu olarak da pek çok tartışma ortaya çıkabiliyor. Onlardan biri de önceki akşam Bora Edin ile Adem Kılıççı arasında yaşandı. İkili arasındaki kavga bir türlü dinmek bilmedi. Adem Kılıççı kaybettiği bir oyun sonrası bench geldi. Bir sonraki turun seçmelerin yapılacaktı ve kendisine "Sen seçecek misin?" diye soruldu. Bir önceki tur oyuna giremeyen Bora Edin daha önce seçme yapacağını söylemişti. Bunun üzerinde Adem Kılıççı, seçecek arkadaşlar varmış önce onlar seçsin, dedi. Bu sözü imalı bulan Bora Edin ile Adem Kılıççı arasında bir anda ortam gerildi. Üzerine bir de daha önce susulanlar da ortaya saçılanca, gerilim uzun bir süre yatıştırılamadı. Ne olduysa bu tartışmadan sonra oldu. Bora Edin'in yaptığı bir hareket bir anda sosyal medyanın en çok konuştuğu konulardan biri haline geldi. Survivor All Star'da sosyal medyayı ikiye bölen o hareket. Dün akşam yayınlanan bölümde ödül oyunu esnasında Adem ile Ogeday mücadelesinde Ogeday'ın oyun alanı dışarısına kaçan topunu oyun alanında tutarak Ogeday'a veren Bora'nın bu hareketi sosyal medyada tartışma konusu oldu. İzleyicilerin bir kısmı Bora'nın bu hareketi Adem'in kaybetmesi için kasıtlı olarak yaptığını savunurken bir kısmı ise Bora'nın hakkaniyetli olduğunu savundu. Bora'nın bu yüzden ceza alıp almayacağı ise merak konusu. Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.